Herkese merhabalar. Bir süredir video çekemiyordum. Daha doğrusu zaten iki video çekip sona yarıda kalmıştı. Bugün havayı güzel bulunca tekrardan yeni bir video çekmek istedim. Üçüncü Biontech aşımı oldum. Bu birkaç gün havalar çok güzeldi. Aşı oldum. Üçüncü beni biraz etkiledi. Biraz halsizlik yaptı. Biraz yatırdı beni. 1,5-2 gün falan yattım. O yüzden güzel havaların da tadını çıkaramadım açıkçası. Motor kullanamadım. Yoksa o güzel havalarda video çekmek istiyordum. Onları kaçırdık. Neyse, bugün fırsatını bulmuşken bugün çekeyim. Cadde kalabalık herhalde. Sahil tarafına yöneleyim. Bakalım. Cadde kesin kalabalıklaşır ya. Ben buradan sahilden devam edeyim. Hava yalnız bayağı sıcakmış. Biraz kalın giyindim. Şu an pişiyorum motorun üzerinde. Neyse, bu görüşemediğimiz süre zarfında rodajımı bitirdim. Rodaj bakımını yaptırdım 1000 kilometrede. Artık devir falan dinlemeden gaz açabiliyoruz. Gerçi zaten daha önce de bahsetmiştim, öyle çok gaz açan bir adam değilim ama en azından şimdi daha rahat kullanıyorum. Motora da bayağı alıştım. Yalnız bilmiyorum şu an kameraya sesi geliyor mu? Sanmıyorum geldiğini ama arka frenlerim ötüyor. Zaten birçok kişide oluyormuş. Şimdi önler de başladı. Hatta fren yapmasam bile düşük hızlarda, yani hız derken 10 kilometreyle falan giderken bile bir ötme sesi var. Vik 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 ötüyor. O beni biraz sinir ediyor. Büyük ihtimalle balataların arasına toz falan kaçtı. Onların temizliğini yapmam lazım. Hiç uğraşamadım onlarla. Millet sahile inmiş güzel havayı bulunca. Kaskın alt havalandırması açık galiba, o yüzden rüzgar geliyor olabilir. Bir bakacağım şimdi. Bir ışıkta durursam. Ha yok, kapalıymış tam. Yine de biraz rüzgar giriyor kaskın içine ama.
Bunlara da çok yanaşmamak lazım. Biri Supra, biri Subaru, diğeri de 350Z miydi? Z350 miydi neydi herhalde? Yabancı plaka bir de. Supra nereden gelmiş? İngiliz plakası mı diyeceğim. Bakayım. Hollanda. Netherlands. Yanlış bilmiyorsam. Ama bir motosiklet olamıyorlar tabi ışıklarda. Böyle. Koşma teyze, koşma. Acele etme. Oraya dikkat ama. Bu aralar işler çok durgun. Durgun malum. Ekonomi. Dövizin zıplaması, fiyatların düşmemesi, dövizin düşüp fiyatların hala artması falan derken bizim de işlerimiz bayağı sakinledi. Ofiste de sürekli YouTube'da motovlog videoları izliyorum. Kaza videoları falan izliyorum. Zafer Akça Hoca'yı çok izliyorum. Çok güzel videolar paylaşıyor. Ders olacak nitelikte. Ama adam o kadar video paylaşıyor. Abi, video gönderen arkadaşların videoları hakikaten komedi ya. Kötü kullananlar var. Hem suçlu hem güçlü olanlar var. Bayağı bu aralar bayağı bir motovlog izledim. Ama genelde kaliteli kanalları izliyorum. Yani böyle motosikletinde aynası kapalı giden kekoları izlemiyorum. Biraz daha aklı başında insanların videolarını izliyorum. Genelde bu aynası bile kapalı giden keko dediklerimi yaşı küçük arkadaşlar çok izliyor. Altlarındaki yorumları bile okuyorum. Yazık yani, bu insanları örnek almak yerine çok kaliteli içerik üreten insanlar var. Eğitim videoları paylaşanlar var. Ben kimleri izliyorum? Zafer Akçay'ı başta izliyorum. Motopixel TV var, onu izliyorum. Trafik Channel falan var işte, bu sokaklarda yaşananlar, yollarda yaşananlar, motorcu kazaları falan, onları izliyorum. 100 Oktan TV var.
Çok güzel tanıtımlar yapıyor. Şimdi şeyi gördüm. Bir süredir onu izliyorum. Motopark TV var. O da çok güzel tanıtımlar yapıyor kendisi. Çok güzel motosiklet tanıtıyor. Çekim kalitesi falan da çok iyi. Yani bayağı keyifle izliyorum. Anlatışı olsun, motosiklet bilgisi olsun. Adventure İstanbul var. Onların da bazı içerikleri çok iyi. Onlarda da eğitim videoları falan var. Bir iki kişiyi çok beğenmiyorum orada. Yani fuarda çektikleri videolar hakikaten kötüydü. Motosiklet fuarındaki oraya giden arkadaş anlatımı, çekimi, onları açıkçası hiç beğenmemiştim. Kimse de uyarmamış herhalde kendisini. Bir sürü video attı ama neyse, yine de emek harcıyor, oraya kadar gitti. Bir de öyle bir şey var. Bu ekonomide özellikle. Ne diyordum? Ben motovloglar. Yani radar varmış burada. Ha, aynen sağda duruyor hatta herhalde, bakayım. Şurada ters duran Ford Connect herhalde radar. Evet, radar o herhalde. İleride de çevirme vardır büyük ihtimalle. Evet. Yeşil montlu polisleri gördüm aynen, kukalar da burada. Bakalım bizi çevirecekler. Normalde beni hiç kimse çevirmiyordu. Bu motoru aldığımdan beri 8-9 kere falan çevrildim herhalde. Hatta bir polis egzoz var mı yok mu diye bir çalıştırır mısınız, bir gaz verelim dedi. Egzozu kontrol ediyormuş. Bir bakış attılar bana ama. Ha, bir polis egzoz var mı yok mu diye böyle bir gaz verdi. Kendi gaz verdi, bana da verdirtmedi hatta. Normalde yaptırmam öyle şeyler ama iyi bir polis. Böyle ters mizacı falan sert biri olsaydı elletmezdim tabii ki de. Öyle bir hakkı yok çünkü. Bir yandan aklım kamera açılarında, inşallah doğru düzgün ayarlayabilmişimdir. Ha, yine motovloglardan devam edeyim. Acayip güldüğüm motovloggerlar da var, YouTuber'lar. Bir tanesi var. 100 metre önünde adam şerit değiştiriyor. Buradan başlıyor korna çalmaya. Elini hiç çekmiyor kornalar. O kadar komik ki.
Yanına yanaşıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ne yapıyorsun? Ölürüm ben, ölürüm. Ya ne öleceksin arkadaş? Bas frene. Gözükmüyoruz ya, bu kadar basit. Adam seni görmüyor. Tamam, caniler de var önüne bilerek kıran. Neler neler var. Geçenlerde işte Zafer Hoca paylaşmış. Adamın yanına gidip resmen üzerine sürüp deviriyor adamı. Sen kendini koruyacaksın. Haklı, Zafer Hoca'nın çok güzel bir lafı. Ya haklı olsan ne olacak? Düştükten sonra sen haklı olsan ne olacak ya? Sana zarar, motoruna zarar. Dünyanın parası olmuş ya motorla. Her şey dünyanın parası artık. Özel sağlık sigortaları bile ya. Sağlık sigortamız bitmiş, yenilenme teklifi geliyor, ikiye katlamış. Her şey. Artık hiçbir şey ucuz değil maalesef. Canının kıymetini bileceksin, elindekinin kıymetini bileceksin, arabanın kıymetini bileceksin, motorunu bileceksin. Bir tanesini izledim yine Zafer Hoca'nın kanalında galiba. Aynı böyle orta şeritten gidiyorlar. İkisi de önündeki arabayla motorcu da ikisi de sola kırıyor. Adam seni görmez ki, benim önüme kırdın diyor ondan sonra. Gidiyor artistlik yapıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ara gazı veriyor. Sonra da diyor ki tartışmayalım, arabada anne var. Çok da saygılı. Ya böyle videolar oldukça onları izlemek istemiyorum. Hakikaten sinirleniyorum yani. Yazılan yorumları okuyorum. Motorcular bile isyanda yani. Ya motorcu olmama rağmen motorcuların %90'ı hakikaten haksız. Hiçbir trafik bilgisi olmayan biri kalkıp hemen motosiklet ehliyeti alınca her şeyde kendini haklı görüyor. Daha trafiğin nasıl işlediğinin, trafik kurallarının ne olduğundan bir haber insanlar. Bir de bu bağırıp çağıranlara örnek alan genç arkadaşlar. Adamın aynası kapalı ya. Aynan niye kapalı abi? Ben 50 kere aynaya bakıyorum. Arkamda biri var mı? Dibime girmiş mi? Ya şerit değiştireceğim. Sağımda, solumda, çaprazımda biri var mı? Ayna yetmiyor. Kafayı çevirip bakıyorum.
Aynen niye kapalı yani? Güzel gözüktüğünü mü zannediyor? Motosikletinin güzel gözüktüğünü mü düşünüyor acaba? Keko yani. Bu sana gerekli, bu adam bunu buraya koymuş, kullansana bunu. Ve kapalı ayna da çok çirkin duruyor yani. Şu kaldırımdan gidenlere de çok tutuluyorum. Biri dün okudum galiba. Twitter'da yazmış. Çok kibar bir motosikletliye rast geldim. Kaldırımda bana yol verdi diye bayağı güldüm ben ona. Vallahi Tuzla'ya kadar gelmişiz. Sahilde kullanması hiç zevkli değil. Dümdüz gidiyorsun. Işıkta dur, orada dur. 50.000 tane ışık var. Keşke Şile tarafına falan gitseydim ama. Dönüşü sahilden mi yapsam yine, E5'e mi çıksam? İstanbul trafiği bayağı rahatladı yalnız. Ve gerçekten de benzine gelen zamlardan olduğunu düşünüyorum. Neredeyse 15 lira olacak çünkü yakında 15 lira olur. Evet, E5'te trafik var abi. Ben aynen yine sahile. Gerçi karşı şeride hiç bakmadım sahilde de durum neydi diye de. Çok trafik olsa illa gözüme batardı. Ops. Dursaydınız abi, ne oldu? Ya adres soruyor ya tartışıyorlar. Tartışıyor anladığım kadarıyla. Hangisi haksızdır tahmin edeyim. Beyaz Clio 06'ydı abi. Aha, kavga edecekler galiba. Ne oldu? Taksi devam ediyor. Niye yaptınız bu artistliği? Sen de benim üstüme çıkma moruk. Vazgeçtiler, kavga edeceklerdi. Şimdi Clio'nun Ankaralı arkadaşlar kusura bakmasınlar, çok fazla Ankaralı iyi araba kullanan görmedim. Bence kesinlikle 06 plakalı Clio haksız. Ama kolay kolay bir taksicinin haklı olduğunu da görmedim. Ya Ankaralılar da kusura <laughs> bakmasın. Küfür yemeyeyim şimdi Ankaralı arkadaşlardan. Aynı şekilde taksici arkadaşlardan da.
Motorun sesi çok fazla yok ama 8-9 bin devirden sonra resmen kükremeye başlıyor ve çok güzel bir sesi var bu devirlerden sonra. Duydunuz mu bilmiyorum, arka fren ötmeye devam ediyor. Motor genel olarak az yakıyor, çok yakmıyor. Ortalama 6.7 yakıyorum. Bu şekilde kullanıyorum genelde. Gerçi biraz daha fazla trafikte kalıyorum. Bugün öyle bir trafik yok. Siz mesela ışıklarda nasıl duruyorsunuz motorla? Ben sol ayağımın üstüne, sağ ayağım arka frende. Yani iki frenle birlikte duruyorum. İki ayak değil genelde. Ne yapıyorsun? Ha. Arabaya ne yanıyordu tam göremedim ama bisikletli ne olursa olsun geçerken, yani bisikletli ona yeşil yanıyor bile olsa biraz dikkat etsin. O araba belki sarıda geçecekti öyle. Yani canını seviyorsan bisikletlisin abi, arkana bir bak. Yola çıkıyorsun. Motorda titreşim biraz var ama o da normal çift silindir makineye göre. Ama aynalar bayağı titriyor. Aynalar hakikaten titriyor. Yani arkamdaki arabanın ne marka olduğunu falan çözemiyorum. Çoğu zaman. Yüksek devirde kullandığımda. Ha, ses geliyor mu arka freni? Çektiğim videoların altına birkaç soru gelmiş. Onları da buradan cevaplayayım. Bir arkadaş demiş ki bu motosiklette şehir içinde çok kullanınca trafikte hararet yapıyor mu diye. Daha hiç yapmadı şimdiye kadar. Yani 1200 kilometre olmuş işte alalı. Çok trafikte kaldığım zamanlar da oldu. Hatta geçenlerde bir Bağdat Caddesi falan gezeyim dedim. Trafiğe girdim. Sürekli dur kalk dur kalk dur kalk. Hava da sıcaktı. Yani hiç hararet yükselmedi bile. Aynı şu an hararet göstergesi nasıl ortadaysa hep o şekildeydi. Yani hiçbir yerde de duymadım açıkçası bu problemi. Başka genelde kamerayla ilgili sorular geldi. Bu göğsümdeki kamera DJI Pocket 2 motosiklete bağlanır mı diye, yani çok tavsiye etmiyorum. Ha şimdi bu mesela o demin bahsettiğim YouTuber olsa şu an hala kornaya basıyordu. Elini çekmeden. <laughs> Neyse, bu kamerayı motosiklete bağlamayı çok tavsiye etmiyorum. Forumlarda falan da okudum. Çünkü gimbal bu çünkü. Gimbal'ı kolay bozulabilir diye, hassas cihaz çünkü en nihayetinde. Özellikle titreşimli bir motorda çok rahat bozabilir aleti. Dünyanın parası olmuş o da. Benim aldığım fiyatın 2 katı şu an. Ben Creator Combo paketini aldım. Mikrofonu var diye, wireless mikrofonu çok iyi gerçekten. Çok memnunum. GoPro'yu değiştirmek istiyorum. 4 bayağı eskidi artık. Yani bu titreşim önleyicisi falan bile yok yani. Kafamda inanılmaz titriyor. Devirli kullanmadığım zaman debriyajda vites değiştiriyorum. Çünkü quick shifter'ı arkadan şöyle minibüse yol vereyim de geçsin. Aman abi kaçalım bundan. Böyle kullanan insanları gördüğünüz zaman kaçın abi. Ve arkanızdan hızlı hızlı gelip darlıyorsa kaç. Uğraşma bununla. Bassın gitsin. Ha ne diyordum? Quick shifter'ı yüksek devirde daha iyi çalışıyor. Düşük devirler diğer motorlarda nasıl bilmiyorum. Çok fazla motor tecrübem yok. Zaten daha önce de bahsettiğim gibi ilk Quick Shifter'lı motosikletim. Düşük devirde tamam, şimdi düşürürken mesela çok rahat. Ama düşük devirde onu da göstereyim size hatta. Devrin yüksek değilken vitesi değiştirirken şöyle bir atıyor. Şöyle bir tık yapıyor. Evet. Yüksek devirde harika geçiyor sıkıntısız. Dediğim gibi diğer motorlarda nasıl bilmiyorum. Ama düşürürken hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Şıkır şıkır geçiyor.
Bir kişi tüm motorun bütün modlarını deneyerek bir test videosu çeker misin dedi. Onu da çekeceğim. Şimdi havalar soğuyacak ama burada ne trafiği var? Yine ışık trafiği herhalde. O videoyu da çekeceğim. Ama ne zaman çekebilirim bir tarih veremiyorum. Koruma takozunu aldım. Daha önceki videolarda söyledim mi bilmiyorum. Evotech marka aldım. İngiliz firması. İngiltere'de de kuzenim var. Direkt onun adresine gönderttim. Stoklarında yoktu uzun süredir. Ben aldıktan 2 gün sonra da Moto Triple, bizim yetkili servis. Bakıma götürdüğüm servis. Aprilia yetkili servisi. Savaş Usta. Ona gelmiş Puig marka. Ben Puig'i daha önce kullandım. Puig'den memnundum. Tipi falan da güzel. Ve bir tık daha ucuzmuş. Ama ben artık almıştım. Yapacak bir şey yok. Kuzenim de Şubat ortası falan gelecek herhalde. Easy Grip'ten de şey aldım. Stomp Grip aldım. Tank pedi yanlara kaymamak için. Gerçi çok da ihtiyaç olmuyor. Hani pistte sert fren yapanlar falan için önemli ama ben yine de aldım. Yani bu döviz kuru lanet olsun. Milletin 170-180 lira verir gibi kendi ülkesinde aldığı şeyi burada bana 3000 lira falan, bir de yani kargosu falan yok. Kargosu falan olsa 3,5 falan geçecek. Sırf koruma takozu. Bu tekerleklere slider alacağım. 65 pound falan önlü arkanın toplamı. Ah, o 65 pound buraya gelene kadar. Bir de pound ne kadardı? 19 lirayken falan aldım yani koruma takozunu. Sonradan da düştü. 19 lirayken mi 20 lirayken mi ne aldım? Ben aldıktan sonra düştü döviz. Bir müdahale geldi. Döviz düştü. Ben daha fazla artmasından korkarak almıştım. Sonra düştü. Genelde benim şansım böyledir. Bu trafik buradan başlıyorsa bizim oralara kadar işimiz var. Bu yağ mı acaba verdik?
Yarışalım mı reis?
Olur. Polis var ama önümüzde.
Abi yapma yapma.
<laughs>
<laughs> Yalan mı? Tamam.
3 metre de alırım.
Bize yanmayacak herhalde.
Ya 10 numara makine ya.
Eyvallah abi, sağ ol. Vaa! Köpek. İşte abi burada ne olacağı hiç belli olmuyor. Birdenbire köpek de çıkabilir. O yüzden her yerde sakin gitmek gerekiyor. Zaten sahil hız yapma yeri değil. Benzin de ek depoya geçti. Benzin almamız lazım. Ben benzini bir Shell'den bir Opet'ten alıyorum. Yani ikisini hangisine denk gelirsem. Opet'ten aldığım her benzinde daha fazla kilometre yapıyorum. Yani arabada da aynı şekilde. Motosiklette de aynı şekilde. Opet'te hep daha fazla kilometre yapıyorum. İyi ya, ben trafik var zannediyordum. Trafik yokmuş. Şimdi Bağdat Caddesi turu da atmak isterdim ama kim bilir ne trafik vardır. Trafikten de tiksinen biri olarak hiç oralara girmek istemiyorum. Şu Bostancı Shell'den benzin alayım. Şurada kapılara olabildiğince uzak geçelim. Oraya mı geleyim? Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Full diyeceğiz abi.